Yüzyıllar önce bir kraliçeye güç getirmesi için yapılan taç. Ama bu taç yalnızca güç değil, ölüm de taşıyordu. Onu takan herkesin ruhu taşın içine hapsoldu. Kimi ihtişamla, kimi çığlıklarla yok oldu. Yıllar geçti ama lanet asla unutulmadı. Çünkü tacın fısıltısı hala yankılanıyor. Ve bugün birileri o tacı yeniden buldu. Şimdi soru şu: tacın gücü mü kazanacak yoksa insanlık mı kaybedecek? Kraliçenin lanetli tacı karşınızda.
Eski çağlarda denizlerin ötesinde bir krallık vardı. Bu krallık, zenginliği, taşlarla döşeli yolları, görkemli sarayları ve halkının refahı ile biliniyordu. Ancak en çok bilinen şey, güzelliği ve kudretiyle ün salmış olan Kraliçe Arven'di. Arven, sadece güzelliğiyle değil, zekası ve kudretiyle de herkesin dilindeydi. Onun için söylenen tek bir söz bile halkın gönlünü titretecek kadar etkiliydi. Fakat kraliçenin en büyük hayali ölümsüzlüğe dokunabilmekti. Kraliçe tahtını ve gücünü sonsuza dek sürdürmek için dünyanın dört bir yanından bilginler, büyücüler ve kuyumcular çağırdı. Günlerce süren toplantılardan sonra ortaya tek bir fikir çıktı. Ölümsüzlüğün sembolü olacak büyülü bir taç. Bu taç öyle bir eser olacaktı ki görenin gözlerini kamaştıracak, takanın kaderini değiştirecekti. Kraliçenin emriyle en iyi ustalar, en değerli taşları toplamak için uzak diyarlara gönderildi. Kızıl dağlardan yakutlar, denizin dibinden inci ve mercanlar, karanlık mağaralardan simsiyah obsidyenler çıkarıldı. Fakat asıl sır kimsenin bilmediği bir taşta gizliydi. Rivayete göre ay ışığında parlayan gece gözyaşı adında kara bir taş vardı. Bu taş gökyüzünden düşmüş bir parçaydı ve içinde hem ışığı hem de karanlığı saklıyordu. Kraliçe bu taşı bulup tacın kalbine yerleştirilmesini istedi. Aylar süren arayış sonunda taş bulundu. Onu bulmak için gönderilen adamların çoğu geri dönememişti. Mağaralarda kaybolmuş, bataklıklarda boğulmuş ya da iz bırakmadan yok olmuşlardı. Fakat dönen birkaç kişi gözlerinde korkuyla aynı şeyi söyledi. Taş, yaşayanlardan ruh ister. Bu uyarı kimsenin umrunda olmadı. Kraliçenin buyruğu halkın korkusunun önünde gelirdi. Sonunda tacın yapımı tamamlandı. Kuyumcular taşları öyle ustalıkla bir araya getirmişlerdi ki taç görenleri büyülüyordu. Altın, gümüş ve siyah obsidyenin uyumu, yakutların kızıllığı, incilerin saflığıyla birleşiyor, ortadaki gece gözyaşı taşının parlatığı tüm ışıkları yutuyordu. Sarayın büyük salonunda yüzlerce mum ışığında ilk kez tacı görenler bir anda sessizliğe gömüldü.
Tacın varlığı bile insana hem hayranlık hem de korku veriyordu. Kraliçe Arven tacı ilk kez taktığında salonu bir uğultu kapladı. Tacın ağırlığı yalnızca altın ve taşlardan değil, sanki görünmez bir gölgeden de geliyordu. Aynaya baktığında kendi gözlerinin daha koyu, bakışlarının daha keskin olduğunu fark etti. Sanki ruhunun derinliklerinde bir kapı açılmış, oradan karanlık sızmıştı. O gece sarayın duvarları arasında garip sesler duyuldu. Hizmetkarlar koridorlarda ayak sesleri işittiklerini söylediler ama baktıklarında kimse yoktu. Mum ışıkları kendi kendine sönüyor, pencerelerden uğuldayan rüzgar fısıltılar taşıyordu. Tacı gören herkes onun sadece bir mücevher olmadığını anlamıştı. Kraliçe ise bu değişimden memnundu. Artık kendini daha güçlü, daha keskin ve sanki zamana meydan okuyacak kadar kudretli hissediyordu. Ancak bilmediği şey, tacın her gücü bir bedel karşılığında verdiğiydi. Gece gözyaşı taşı canlıların ruhlarından besleniyordu. Kraliçe tacı taktıkça onun çevresindeki bazı insanlar zayıflamaya, hasta düşmeye başladı. Önce kimse bunu tacın lanetiyle bağdaştırmadı. Fakat saraydaki kayıplar arttıkça fısıltılar da büyüdü. Halk arasında söylentiler dolaşmaya başladı. Taç uğursuzdur. Kraliçe şeytanla anlaşma yaptı. Tacın gücü kan istiyor. İnsanlar önce korkuyla bu sözleri fısıldadı, sonra yavaş yavaş inanmaya başladılar. Ancak kimse açıkça sesini yükseltmeye cesaret edemedi. Çünkü Kraliçe Arven tacını her taktığında gözlerinde öyle bir parlalık beliriyordu ki ona karşı gelenin ne olacağını kimse bilmek istemiyordu. Tacın doğuşu krallığın dönüm noktası oldu. Zenginlik ve ihtişam yerini uğursuz bir sessizliğe bıraktı. Sokaklarda gece yürüyenler sarayın tepesinden yükselen tacın parlalığını gördüklerini anlattılar. Bazıları tacın içinde hapsolmuş ruhların feryadını duyduğunu bile iddia etti. Ve işte böyle başladı lanet. Kraliçe gücünü arttırmak isterken farkında olmadan krallığın kaderini karanlığa sürüklemişti.
Tacın kraliçeye kazandırdığı güç artık tartışmasızdı. Arven her toplantıda daha sert, her sözünde daha keskin hale gelmişti. Onu görenler gözlerinin içinde kıvılcımlar gibi parlayan siyahımsı ışığı fark ediyor, bakışlarından ürküyordu. Ama kraliçenin yanında bu düşünceleri dile getirmeye kimse cesaret edemiyordu. Bir gün sarayın büyük salonunda görkemli bir şölen düzenlendi. Kraliçe tacını gururla takıyor, misafirlerin hayran bakışlarının tadını çıkarıyordu. Fakat o gece beklenmedik bir olay yaşandı. Kraliçenin en sadık hizmetkarlarından biri olan genç kadın sofraya yemek taşırken bir anda yere yığıldı. Bedeninden sanki bütün yaşam gücü çekilmişti. Hekimler ne kadar uğraşsa da onu kurtaramadı.
Salondaki herkes dona kaldı. O sırada tacın ortasındaki gece gözyaşı taşının daha da parlak yanıp söndüğünü görenler oldu. Fısıltılar hızla yayıldı. Taş ruhunu aldı. Kraliçe bu sözleri duymamış gibi davrandı ama içten içe tacın gücünü hissetti. Bir insanın yaşamı karşılığında tacın ışığı daha da büyümüştü. Ertesi gün şehirde söylentiler artık gizlenemez hale geldi. Kraliçenin tacı can alıyor diyenler karanlık sokaklarda birbirlerine fısıldıyordu. Çocuklar geceleri ağlıyor, yaşlılar dua ediyor, halk kraliçenin sarayına bakarken içlerini bir korku sarıyordu. Birkaç hafta içinde sarayda ikinci kayıp yaşandı. Bu kez kraliçenin yakın danışmanlarından biri sabah odasında ölü bulundu. Yüzünde dehşet dolu bir ifade vardı. Sanki son nefesinde görünmeyen bir şeyle savaşmış gibiydi. Aynı gece tacın taşının daha da büyüdüğü söyleniyordu. Artık herkes emin olmuştu. Taç lanetliydi. Ama kraliçe Arven gücün sarhoşluğuna kapılmıştı. Onun için halkın korkusu ya da hizmetkarların kayboluşu önemsizdi. Her ruh tacı daha da kuvvetlendiriyordu. Ve kraliçe kendini ölümsüzlüğe biraz daha yakın hissediyordu. Bir gün yaşlı bir büyücü saraya getirildi. Halk arasında gerçeğin gözleri olarak bilinen bu adam kimsenin görmeye cesaret edemediği şeyleri görebilirdi. Kraliçe onu huzuruna çağırdı. "Bu tacın bana neler getireceğini söyle," dedi Arven gururlu bir sesle. Büyücü titreyen elleriyle tacı inceledi. Gözlerini kısıp tacın içine baktı. Sonra aniden yüzü bembeyaz kesildi. "Kraliçem, bu taş gökten düşmedi. Bu taş, yerin altındaki karanlık diyarın gözyaşıdır. Ruhları içine hapseder, her canı aldıkça büyür. Bu taş sizi ölümsüz yapmaz. Yalnızca ruhunuzu yavaşça tüketir." Kraliçe öfkeyle ayağa kalktı. "Saçmalık. Ben her geçen gün daha güçlü hissediyorum." Büyücü sesini titreyerek yükseltti. "O güç sizin değil. Taç ruhunuzla besleniyor. Sonunda siz de onun esiri olacaksınız." Saray salonu buz kesmişti. Herkes kraliçenin vereceği cevabı bekliyordu. Arven gururu ve hırsı yüzünden büyücünün sözlerini kabul edemezdi. Emir verdi. "Onu zindana atın. Eğer tacın gücüne karşı gelirse bedelini öder." Büyücü sürüklenirken sadece şu sözleri haykırdı. "Her ruh, her kayıp sizi daha da karanlığa çeker. Bir gün taç sizi de yutacak."
O günden sonra lanet hızla yayıldı. Şehirde hayvanlar bir anda ölüyordu. Bazı evlerden sabaha kadar çığlıklar yükseliyor, kimse orada yaşayanları bir daha görmüyordu. Ve her kayıptan sonra sarayın tepesindeki tacın ışığı daha güçlü yanıyordu. Halk arasında korku öyle büyüdü ki geceleri kimse evinden çıkamaz hale geldi. Anneler çocuklarını uykudan önce sıkıca sarıyor, dua ediyordu. Kraliçenin tacı bizden uzak olsun. Ama kraliçe her geçen gün tacın ışığında biraz daha kayboluyordu. Onun gülüşü sertleşmiş, sesi kısık ve uğursuz bir tona bürünmüştü. Sarayın aynalarında kendini gördüğünde bazen yüzünün gölgesinde tanımadığı karanlık bir silüet beliriyordu. Lanet başlamıştı. Ve bu lanet artık yalnızca sarayı değil, tüm krallığı içine alacaktı.
Tacın ışığı artık yalnızca sarayda değil, tüm şehirde konuşuluyordu. Her ölüm, her kayboluşla birlikte taş daha da parlıyor, göğe doğru ince, neredeyse görünmeyen bir duman yükseliyordu. Halk bu dumanın ruhların taşın içine çekildiğinin işareti olduğuna inanıyordu. Kraliçe Arven giderek yalnızlaşmıştı. Tacını başından hiç çıkarmıyor, sarayda uzun geceler boyunca aynaların karşısında kendi suretine bakıyordu. Bir zamanlar güzel yüzüyle büyüleyen kraliçenin gözleri artık çukurlaşmış, yüzüne karanlık bir ifade yerleşmişti. Ama o her geçen gün daha da güçlü hissettiğine inanıyordu. Bir gece sarayda büyük bir fırtına koptu. Şimşekler sarayın tepesine çarpıyor, gök gürültüsü taş duvarları sarsıyordu. Arven tacını takmış halde tahtında oturuyordu. Etrafında yalnızca birkaç hizmetkar kalmıştı. Diğerleri ya kaçmış ya da lanetin kurbanı olmuştu. Derken sarayın ortasında aniden büyük bir çığlık yükseldi. Zindana atılan yaşlı büyücü zincirlerinden kurtulmuş, ellerinde eski semboller çizilmiş parşömenlerle salona girmişti. Yüzü yaralarla kaplıydı ama gözleri hala ışıldıyordu. "Kraliçe," diye haykırdı. "Sana son kez söylüyorum, bu taç senin değil, karanlığın eseri. Eğer hemen çıkarmazsan bu gece ruhunu da alacak." Kraliçe buz gibi bir gülüşle büyücüye baktı. "Ben artık tacın efendisiyim. Hiçbir güç beni durduramaz." Tam o sırada tacın taşı birden alev gibi parladı. Işık salondaki herkesi kör etti. Kraliçe bir an için göğsünü tutarak sendeledi. Ardından korkunç bir çığlık attı. Tacın taşından siyah bir duman yükseldi, kıvrıla kıvrıla kraliçenin bedenini sardı. Hizmetkarlar korkudan yere kapandı. Büyücü parşömenindeki duaları bağırarak okumaya başladı. Ama çok geçti. Kraliçe dumanın içinde kayboldu. Birkaç dakika sonra taş yeniden karardı, ışığını söndürdü. Kraliçe Arven tahtta yoktu.
Saray sessizliğe gömüldü. Tahtın üzerinde yalnızca taç kalmıştı. Büyücü titreyen elleriyle tacı almak istedi. Ama taş aniden kızgın bir kor gibi parladı. Büyücü eline değdiği anda çığlık atarak yere yığıldı. Kalbi durdu. Tacın gücü hala canlıydı. O gece fırtına dindiğinde saray harabeye dönüşmüştü. Halk sabah uyandığında kraliçelerinin öldüğünü duydu. Ama cesedi hiçbir zaman bulunamadı. Tacın ise hala tahtın üzerinde durduğu söylendi. Onu görenler tacın içinde Arwen'in çığlık atan yüzünü gördüklerini anlattılar. Krallık kısa sürede karışıklığa sürüklendi. Yeni liderler ortaya çıktı ama hiçbiri tacı başına koymaya cesaret edemedi. Çünkü herkes biliyordu. Tacı takan bir süre sonra tacın içindeki karanlığa hapsolacaktı. Bu yüzden taç en sonunda ağır bir demir sandığa kilitlendi ve sarayın en derin odalarına gömüldü. Ama kimse onun sonsuza kadar orada kalacağına inanmadı. Çünkü lanet saklanmakla yok olmazdı. Tacın adı artık fısıltılarla anılıyordu. Ruh yiyen taç. Ve halk arasında şu söz dilden dile dolaşıyordu. Bir gün tacın sesi yeniden duyulacak ve o gün krallık yine kana bulanacak. Kraliçe Arwen'in ölümünden sonra geçen yıllar boyunca taç ağır demir bir sandığın içinde saklandı. Sarayın en derin mahzenine indirilen bu sandık zincirlerle bağlanmış, üzerine dualar kazınmıştı. Muhafızlar gece gündüz nöbet tutuyor, hiç kimsenin oraya yaklaşmasına izin verilmiyordu. Ancak zaman hafızaları siler, nesiller değiştikçe lanetin gerçekliği bir masal gibi görünmeye başladı. Yıllar sonra krallığın başına geçen yeni hükümdarlar tacı iç kullanladı. Onlar için bu yalnızca geçmişin uğursuz bir hatırasıydı. Ama sarayda büyüyen söylentiler tacın hala inanılmaz güçler barındırdığını anlatıyordu. Tacın gücü orduları yenilmez yapar diyenler vardı. Kimileri ise taçla konuşmayı başaran ölümsüz olur diye fısıldıyordu. İşte bu söylentiler gözleri hırsla parlayan insanları harekete geçirdi. Bir gece şehrin karanlık sokaklarında buluşan üç kişi gizli bir anlaşma yaptı. Biri eski bir soylu ailesinden gelen Lord Ferran'dı. Krallığın tahtını ele geçirmek istiyordu. Diğeri ün peşinde koşan tarihçi Malek'ti. Lanetli tacı yazılarında konu edip adını ölümsüzleştirmek istiyordu. Üçüncüsü ise geçmişte büyücülükle suçlanıp sürgün edilen Ardis adında bir kadındı. Onun gözlerinde yalnızca karanlık ve intikam vardı.
Bu üçlü tacın mahzende saklandığını biliyordu. Ancak muhafızları aşmak kolay değildi. Bunun için bir plan yaptılar. Tarihçi Malek eski belgeleri karıştırarak mahzenin gizli geçitlerini buldu. Lord Ferran parayla bazı muhafızları satın aldı. Ardis ise gecelere boyu karanlık büyüler okuyarak tacı kendine çağırdı. Nihayet gece geldi. Fırtınalı bir gündü. Gökyüzü gürlüyordu. Üçlü gizli geçitten mahzene indi. Zincirlerle bağlanmış demir sandığı gördüklerinde kalpleri hızla atmaya başladı. "Ah, işte burada," dedi Ferran gözleri parıldayarak. "Onu dünyaya geri getireceğiz," diye fısıldadı Ardis. Sandığı açmak kolay olmadı. Zincirleri kırdıklarında içlerinden soğuk bir rüzgar esti. Sandığın kapağı açıldığında içeriden siyah bir sis yükseldi. Ve işte oradaydı. Tacın taşı hala karanlık bir ışıkla parıldıyordu. Tarihçi Malek hayranlıkla defterine notlar alıyordu. Efsaneler doğruymuş. Bu taş canlı. Bakın sanki bizi izliyor. Ama taş gerçekten de onları izliyordu. Tacın göz gibi parlayan merkezindeki taş üçlünün üzerine karanlık bir gölge düşürdü. O anda mahzende yankılanan fısıltılar duyuldu. "Beni takın." Ses hem çok yakından hem de derinliklerden geliyordu. Ardis büyülenmiş gibi öne atıldı. "Ben onu hak ediyorum. Benim kanım karanlıktan geliyor. Bu taç bana ait." Ferran öfkeyle onu itti. "Hayır, taç benim olacak. Onun gücüyle krallığı ele geçireceğim." İki taraf tartışırken Malek çaresizce geri çekildi. Ama tacın ışığı giderek büyüyordu. O anda birden mahzenin kapısı açıldı. Muhafızlar gizli anlaşmayı fark etmiş içeriye koşmuştu. Çıkan kargaşada Ardis tacı kavradı. Bir çığlık yükseldi. Kadının gözleri bir anda simsiyah oldu, bedeninden dumanlar çıkmaya başladı. Tacı başına koymaya çalışırken elleri titredi. Ama başına değdiği anda yere yığıldı. Ruhunun taşın içine çekildiğini gören herkes dehşet içinde donup kaldı. Tacın taşı bir kez daha parılmıştı. Muhafızlar dehşetle geri çekildiler. Ama Lord Ferran ve Malek kaçmayı başardı. Ama artık lanet uyanmıştı. Tacın fısıltısı yeniden krallığın üzerine yayılmıştı. Ve herkes biliyordu. Bu sadece başlangıçtı.
Ardis'in çığlığı mahzenin taş duvarlarında yankılanırken, tacın taşı gökyüzünden gelen bir şimşek gibi parladı. Kadının bedeni cansız yere düşmüş, ruhu taşın içine hapsolmuştu. O anı gören herkes bir daha asla unutamayacak bir dehşete tanık oldu. Lord Ferran ve tarihçi Malek, mahzenden kaçmayı başardı ama kalplerine işleyen korkudan kurtulamadılar. Tacı gördükten sonra artık hayatları eskisi gibi olamazdı. Ferran geceleri uykusundan sıçrıyor, kulaklarında sürekli aynı sesi duyuyordu.
Taht benimle senin olacak. Malek ise kalemiyle yazmaya çalıştığı her satırda taşın parıltısını hayal ediyor, notlarının kenarında kendi iradesi dışında yazılmış gibi duran garip semboller buluyordu. Tacın gölgesi artık peşlerini bırakmıyordu. Arcis'in ölümüyle birlikte sarayın üzerinde yeni felaketler baş gösterdi. Önce saraya yakın olan köylerde gizemli ölümler başladı. İnsanlar sabaha karşı odalarında nefesleri kesilmiş halde bulunuyordu. Cesetlerin gözleri kararmış, dudakları fısıltı halinde donmuştu. Taç! Köy halkı korkuyla eşyalarını toplayıp kaçtı. Fakat ne kadar uzağa gitseler de tacın laneti onlara yetişiyordu. Yolda kervanlar kayboluyor, atlar ürküp kendilerini uçurumlara sürüklüyordu. Her kayıp tacın taşını daha da parlak hale getiriyordu. Bir gece şehirdeki tapınaklardan birinde garip bir olay yaşandı. Dua eden rahipler şamdanların aniden sönmesiyle karanlığa gömüldü. Tapınağın ortasında beliren gölgeler insanların üzerine çöktü. Rahiplerin bazıları oracıkta düşüp öldü, bazıları aklını yitirdi. O an rahiplerin lideri korkuyla haykırdı. Bu kraliçenin lanetidir. Tacı yok etmeden kurtuluş yok. Ama tacı yok etmek kolay değildi. Çünkü taş her ruhla birlikte daha güçlü hale geliyordu. Lord Ferran tacı ele geçirmek için fırsat kolluyordu. Onun aklında tek bir düşünce vardı. Eğer bu gücü ben kontrol edebilirsem kimse beni durduramaz. Ama tacın lanetini gören Malek giderek şüpheye düşüyordu. Bir gece günlüğüne şöyle yazdı. Bu taç insanı ölümsüz yapmaz. Onu yalnızca taşın içindeki karanlığa esir eder. Peki ben gerçeği yazmazsam bu lanet daha kaç kişiyi yutacak? Tacın laneti artık yalnızca sarayda değil, tüm krallıkta hissediliyordu. Çocuklar rüyalarında kraliçeyi görüyor, gözlerinden siyah duman çıkan bir kadın suretiyle uyanıyordu. Yaşlılar gece yarısı dışarıdan zincir sesleri duyduklarını söylüyordu. Bir sabah krallığın meydanında devasa bir çatlak oluştu. Toprak sanki içten içe yanıyor, kara dumanlar yükseliyordu. İnsanlar çığlık atarak kaçtı. Çatlağın derinliklerinden duyulan ses aynıydı. Beni tahta çıkarın. Kraliçenin sesi taşın içinden yankılanıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Tacın laneti geri dönmüştü ve bu kez yalnızca birkaç kişinin değil, tüm krallığın kaderini belirleyecekti.
Krallık artık tacın gölgesine tamamen teslim olmuştu. Meydanlardaki çatlaklardan çıkan kara dumanlar şehri boğuyor, gece gündüz fark etmeksizin fısıltılar yankılanıyordu.
Taht benimle yükselecek. Halk umudunu kaybetmişti. Evler terk ediliyor, köyler boşalıyordu. Krallığın kalbinde yalnızca saray kalmıştı ve sarayın en derin odasında demir sandıktan çıkarılmış halde duran lanetli taç kendi kurbanını bekliyordu. Lord Ferran, geceler boyu süren işkence gibi fısıltılara daha fazla direnemedi. "Ben krallığın yeni efendisi olacağım" diyerek sandığın yanına indi. Muhafızlar onu durdurmaya çalıştı ama Ferran'ın gözlerindeki karanlık öyle keskindi ki kimse ona yaklaşmaya cesaret edemedi. Tarihçi Malek ise çaresizlik içinde defterine son satırlarını yazıyordu. Bu gece tacın yeni sahibini seçeceği gece. Eğer bu yazılar bulunursa bilin ki lanet gerçekti. Tacın ışını yalnızca ölümü getirir. Ferran titreyen elleriyle tacı aldı. Taş bir an için sönmüş gibi göründü, sonra bir volkan patlaması gibi ışıldadı. Saray sarsıldı, duvarlardan parçalar düşmeye başladı. Ferran tacı başına koyduğunda zafer çığlığı attı. Artık ben kralım. Ama taşın fısıltısı bu kez daha gür, daha güçlü yankılandı. Hayır, sen artık benim tutsağımsın. Ferran'ın gözleri karardı, bedeni kasıldı. Taşın içindeki yüzler, Arvin'in, Ardis'in ve daha incelerinin çığlık atan suretleri taşın içinde belirdi. Birkaç saniye içinde Ferran'ın ruhu da onların arasına katıldı. Bedeni ise cansız yere düştü. Saray çökerken Malek defterini sımsıkı tutarak kaçmaya çalıştı ama kara dumanlar onu da sardı. O an bir seçim yaptı. Tacı yok etmeye çalışacaktı. Çatlağın içine koştu, tacı kavradı ve tüm gücüyle karanlık çukura fırlattı. Taş, toprağın derinliklerine düşerken kulakları sağır eden bir çığlık yükseldi. Yüzlerce ruhun aynı anda haykırdığı bir çığlık. Yer yarıldı, gökyüzü karardı. Ardından bir sessizlik oldu. Krallık yıkıntılarla dolu olsa da tacın ışığı artık görünmüyordu. İnsanlar bunun lanetin bittiği anlamına geldiğini düşündü. Ama tarihçi Malek'in defterinde kalan son satır gerçeği fısıldıyordu. Taş toprağın altına gömüldü. Ama lanet asla yok olmaz. Bir gün yine bulunacak ve o gün kraliçenin çığlıkları yeniden duyulacak.